Su biraz gelir misin?
Ne var, ne oldu?
Ya sen bir gel işte.
Dur hemen geliyorum.
Bakıyorum da pek sıkı fıkısınız.
Kimle, Mine'yle mi? Yok böyle dertleşiyorduk.
Bilmem artık.
Ya onu bunu bırak da sen beni buraya niye çağırdın?
Ya Duygu yüzünden.
Duygu mu? Duygu kim ya?
Gel sen aşağı.
Hayda. Buyurun buradan yakın. E şey desen, e, Deniz ben vazgeçtim oynamak istiyorum desen. Olmaz mı?
Oldu. O da Aslı bu çocuk oyuncağım desin değil mi? Olmaz.
E aman canım ne var, bırak kız oynasın. Ya alt tarafı sevgili rolü, öpüşmeyecekler ya.
Sana öyle geliyor. Ya filmin finalinde öpüşüyorlar.
Şaka yapıyorsun.
Ya ben niye sabahtan beri panik yapıyorum?
Yok abicim olmaz. Ya bu film çekilemez.
Su, benim bir şey yapmam lazım. Yani çocuğun hayattaki tek hayaline gidip sabote mi edeyim?
Sen oynamıyorsun, Duygu oynuyor. Bir de öpüşüyorlar. Senin bir şey yapman lazım. Şart.
Seni seviyorum, seni çok seviyorum.
Deniz!
Aslıcığım iyi misin?
Deniz. Deniz o kızla öpüşüyordu. Duygu'yla.
Ya sakin ol, kabus görmüşsündür.
Yok olamam. Sakin falan olamam. Benim hemen gitmem lazım. Benim hemen Deniz'e gitmem lazım.
Şşş. Deniz olan. Ya bu başrolü kim oynayacak ya? Alo. Şşş. Oho. Oğlum hem uyandır dedin hem horul horul uyuyorsun. Şş, kalk.
Git başımdan be.
Vallahi gidemem birader ya. Hiç gidemem yani. Uyandır dedin uyandırıyoruz. Kalk oğlum geç kalacaksın ya.
Of.
Ha, benden günah gitti birader.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ne yapacağım oğlum, hayatını kurtarıyorum. Hadi kalk yüzünü yıka.
Yıkadık zaten sayende.
Hadi hadi.
Allah Allah. Biz sana yapıyor muyuz böyle şeyler?
Ha, yap yap. Yap da bak ne oluyor. Hayrola kuzu? Günaydın.
Günaydın, günaydın. Deniz yok mu?
Ne oldu, rüyanda mı gördün ya?
Ne rüyası canım, ne alakası var ya?
Ne kızıyorsun be, bir şey mi dedik?
Hoş geldin aşkım.
Hah, ne yaptın canım? Bulabildin mi oyuncunu?
Ne oyuncusu?
Ee, erkek oyuncu işte Duygu'nun karşısında oynayacak olan bulabildin mi?
Dur hayatım, daha yeni uyandım. Bir iki lokma bir şey yiyeyim, bir çay içeyim değil mi?
Hah işte ben de sana simit getirdim zaten.
Oo, çok güzel ya. Siz o simitleri artık oturur mum ışığında baş başa yersiniz.
Aman be Efe, yani sana derken hani ikinize anlamında.
Ha, onu bilelim de. Ver bakayım o simitleri ver. Sobanın üstüne koyalım da sıcacık olsun.
Ya onun altına bir şey koysaydın ya.
Aman, aman titiz aşıklar. E git içeriden o şeyi getir. Ne o? Izgarayı getir.
Hadi Metin. Hadi.
Tamam karı... <coughs> Ya boğazıma dizdin yemeği ya. Bir rahat bırak da yemeğimi yiyeyim.
Ama Metin'cim ya adamlar gelecek, biz hala kahvaltı derdindeyiz. Hadi.
Tamam karıcığım hallederiz. Sen kocana bırak her şeyi ya.
on dokuz oldu Aslı'cığım.
Ne on dokuz?
<laughs> Ya çocuğun lokmalarını sayıyorsun ya, ben onu söyleyeyim dedim.
<laughs> Canım ne alakası var yani ben şey yapmasın diye. Ya onu bunu boş verin de ben bir bizim okula bakayım diyorum ha.
Ne için?
Ben iki saattir burada ne anlatıyorum size?
Ya bir dakika, benim bu duruma müdahale etmem gerekiyor. Kızım senin bir şey anlattığın falan yok ki. Çocuğun lokmalarını sayıyorsun iki saattir.
Buldum. Efe oynasın. Efe süper oynar.
Vallahi buna hayır diyemem. Yani bugün piyasada bir George Clooney, bir Brad Pitt, bir de Efe Kaygısız. Vallahi ben senaryoyu da okudum, ben varım arkadaşlar.
Sen olmazsın abicim. Senin daha önemli işlerin var.
Ne gibi?
Beş bin euro gibi.
Aman o konuyu açma birader, zaten dertliyim ya.
O ne ya?
Uuu, uzun hikaye kuzu. Anlatırım ben sana sonra.
Efe olmaz hayatım. Ayrıca benim daha deneyimli birine ihtiyacım var.
Sen oynamayacaksın yani.
Bir dakika, bir dakika ya. Ya o hikayedeki çocuk sen değil misin? E kız da sensin. Niye ikiniz oynamıyorsunuz?
Aslı'nın dersleri var.
E, Deniz de yönetmen yani hem oyna hem yönet. Cık, olmaz.
Ne var ya, hem yönetip hem oynayan bir sürü insan yok mu piyasada?
İyi de yani onların hepsi oyuncu. Deniz oyuncu değil ki. Değil mi Deniz?
Evet evet Aslı haklı. Oynayamam da. Yalnız benim birini bulmam lazım ama nereden bulacağım onu bilmiyorum.
Sen merak etme ben ayarlayacağım o işi.
İyi de nasıl yapacaksın ki hayatım?
Ya hallederim.
Efendim? Efendim Duygu?
Günaydın. İş programı çıkardın mı diye bir sorayım dedim.
Yok vallahi. Öyle bir şey mi yapmam gerekiyordu?
Tamam, merak etme, ben sana yardım ederim. Bir saniye Deniz. Ne oluyor? Bir şey mi var? Ha canım, işinize. Alo. Pardon Deniz. Ben sana ne zaman istersen yardım ederim.
Tamam görüşürüz.
Okey, görüşürüz.
Uf, abi ne halt ediyorum ben ya? Oyuncum yok. İş programı diye bir şey lazımmış. Daha onun ne olduğunu bilmiyorum.
Ya takma kafanı Deniz olan işler yoluna girer ya.
Öyle de Allah kahretsin ben işe geç kaldım ya.
Ha sen işe gidecektin değil mi? Doğru. Hadi oğlum hadi.